Merhabalar. 3 adım AYT Kimya Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lewis formülleri ikinci adım testindeyiz. Elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım yine. Eğer size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz dedikten sonra ilk sorumuza bakalım. Demiş ki flor 2 şeklinde olan molekülle ilgili hangileri doğrudur? Ve yukarıda da bilgi vermiş. Şimdi azotun kendi arasında yaptığı bağa bakalım bir. İki tane pi bağı olacak. İki çift elektron var ortaklanmamış. Gözüm kaşındı. Bağ sayımız da 3. Tamam, flor için yapalım aynısını. Şöyle çizeyim ben tekrardan. Flor. Şunlar da ortaklanmamış elektron çiftlerimiz olacak. Değil mi? Evet. O zaman şöyle kalem boyutunu ayarlayayım. Ortaklanmamış elektron sayısı dikkat edelim. 6 mıdır? Değildir. Bağ sayısı 1'dir. Doğru. Geçmeyeyim direkt. 6 çarpı 2'dir. Deseydi ki elektron sayısı değil, elektron çifti sayısı deseydi 6'yı burada kabul edebilirdik. Fakat çifti demediği için kabul edemeyeceğiz. Bu yüzden bu yanlış. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı ortaklanmış elektron çifti sayısı 1'dir. Doğru. O da buradaki sigma bağıdır diyebiliriz. Ama bunları karıştırmaya gerek yok şu an. Zaten diğer dönem organik kimyayı birlikte ne yapacağız? Çözeceğiz. Umarım bir sıkıntı gelmezse ya da ben depresyona girmezsem. X2Y molekülünde X atomları dublet kuralına, Y atomu oktet kuralına uyduğuna göre Y atomunun kaç çift ortaklanmamış elektronu vardır demiş. Şimdi X2Y güzel. Y o zaman X ile de ne yapacak? Arasına bağ yapmış olacak. X dublete, Y de oktet kuralına uyacak. Buna göre Y atomunun kaç çift ortaklanmamış elektronu vardır? Diyor ki bu iki bağı yaptıktan sonra bunun elektron sayısı ne olsun? 8'e tamamlansın. O zaman diyelim ki burada başlangıçta X tane elektron olsun. Ardından ortaklaşa bağlarla birlikte 4 eklenince bu 8'e tamamlansın. O zaman başlangıçta bunun zaten 4 tane elektronu vardır. O zaman bu 4 elektron bağ yapımına katılmazsa Y'nin üzerinde ne olacak? 2 çift ortaklanmamış elektron olacak. Cevap Ceyhan.
Oluşturdukları bileşikler hangisinde doğru verilmiştir? Q'ya bakın. Q bizim için hidrojen. Bu lityum görevini görecek. Buna göre hesaplayalım. Şurası da oksijen olacak. Oksijenin çaprazında duran fosfor, buradaki de klor olarak düşünerek ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Doğrudur demiş. X böyle bir bağ yapabilir mi? Evet yapar. Ama buraya lityum yazarsam olmaz bu. Buraya berilyum yazmam lazım. Berilyum yazarsam berilyum ne yaparım? Hidrojenleri tamamlarım ve bu bağı sağlamış olurum. Y'ye bakalım. Y'nin ortaklanmamış elektron çifti sayısı 2 tane kalmış ve 3 tane de bağ yapmış. Buraya baktığımda ne görüyorum ben? Buranın 5A grubunda olduğunu görüyorum. Ve 5A grubunda ise bu 3 bağ yapar. Yapar. O zaman bu da doğru olacak. Çünkü bakın burada 3 bağ yapmış. Şu da ortaklanmamış elektron çifti. Z bunlardan maksimum değerlikte olanı olacak ve H2O gibi düşünebileceğiz. Şu ikisi Z'ye ait. Bu da hidrojenle yaptığı bileşikten gelen bağlar. T için bakalım. T burada klor, klor, hidrojen, hidrojen, klorür veya hidroklorik asit aynı anlama gelecek. Şunlar klora ait. Bu bağda hidrojen ve klorun ortak bağı olacak. 1, 2, 3, 4 doğru seçeneğimiz. Geçtik 4'e. Lewis formülleri doğrudur. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar. Noktalar tam mı değil mi? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Azotun hepsi tam. Güzel. Hidrojeninki de tam. Hidrojen siyanür bakalım. Azotun ortaklanmamış elektronları yok. Bu yüzden hatalı. Berilyum ve hidrojen arası, bor ve hidrojen arasındaki de doğru. Cevap Edirne seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisinde bağ sayısı daha fazladır? Bağ sayısının daha fazla olması buradaki bağ yapabilme kapasitesiyle alakalıdır. O zaman tek tek açalım. Hani direkt burada ne var? Bir asit formu var. Onu da işaretleyebiliriz. Ama bir hepsine bakalım. Gerçekten öyle mi? Çünkü burada çok fazla hidrojen var. Şu ne? Asetilen gazı bu. Üçlü bağı vardır bunun. Hidrojen ve hidrojen. Güzel. Demek ki bağ sayımız kaç olacak böylelikle? 5. Berilyum hidrojen için bakalım. Bor hidrojen için. Niye berilyum diyorum ben buna? Şöyle hidrojenleri yapalım. Ve burada 3 tane bağ olacak değil mi? Evet. Amonyak için bakalım.
Şöyle 3 tane de burada. CH2O için bakalım. Bir eter formatına benziyor. O zaman ne diyeceğiz buna? Karbon buradaki oksijenle, üstleri de hidrojenle yapacak 4 bağ. Şu an aramızdaki en fazla olan 5. Bir de bunu kontrol edelim. Bunları çizmek biraz daha zor. Ama halledeceğiz. Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Karbona bağladım. Şimdi ne yapacağım? Bu karbonu şöyle bir oksijene, bir de buraya OH bağlayacağım. Şu oksijeni de şöyle açayım ki bağı görelim. Bu organik kimya bilgisi. Hani burada sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bağ olacak. Eğer bunu ben yapamam, açamam diyorsanız karboksilik asit gruplarıdır. Bunlar genelde ya da organik asit diye geçer. Bunların bağ sayısı daha fazladır. Diğer alkin, alken ya da alkanlara göre diye de ezber yapabilirsiniz ama ezberi tavsiye etmiyorum. Hatalı olabilir. Açmak en karlı çözüm. Etin ve bor hidrojen molekülleri ile ilgili hangileri aynıdır? Bağ yapısını görmemiz için açmamız gerekiyor. Hidrojen. Şu da bor ve hidrojen. Sigma bağ sayıları, bakın dikkat edelim. Şurada bir sigma, bir sigma, bir de sigma bu. Şuradaki ikisi pi bağıdır. Bu yüzden burada 3, diğer tarafta da 3. Bu aynıdır. Merkez atomun hibrit türü. Burada sp hibriti var. Burada da sp kare hibriti var. 3 doğrultu olduğu için. Yani buradaki sp iken buradaki sp kare olduğundan aynı değildir. Molekül içi polar kovalent bağ sayısı. Dikkat ederseniz burada bir tane kovalent bağ, burada da bir tane kovalent bağ var. Fakat buradakinin hepsi farklı bir elementle yapıldığı için 2'ye 3 tane kovalent bağ sayısı var. Bu yüzden sadece aynı olan A seçeneğinde gelecek. Yine bir hibrit sorusu. Molekül geometrisi ile ilgili hangisi hatalıdır? Molekül formülü C2H2 şeklindedir. Bunlar bize pi bağı olduğunu gösterir. İki tane P orbitalinin yan yana gelmesiyle, örtüşmesiyle bir P bağı oluşur. Ve yapı olarak baktığımızda da ne olacak? Şöyle bir yapı göreceğiz. Bu yüzden bu doğrudur. 1 ve 2 numaralı orbital örtüşmeleri sonucu pi bağı oluşur. 1 ve 2 p orbitalleridir ve örtüşmeleriyle pi bağı oluşur. Doğru. Molekülde toplam 4 sigma bağı vardır. Hemen sayalım. 1, 2 ve bunun bir tanesi sigma olduğu için 3 tane vardır. Hatalı öncül bu.
3 ve 4 numaralı orbital örtüşmeleri sonucu sigma bağı oluşur. 3 ve 4'e baktığımızda 2 karbon ve hidrojenin s orbitali arasında olduğunu görüyoruz. O zaman ne olacak? Burada bir s orbitalleriyle birlikte sigma bağı oluşacak. Karbon atomlarında ikişer tane p orbitali hibritleşmeye katılmamıştır. Bakalım. İkişer tane p orbitali hibritleşmeye katılmamıştır. Evet, şu ikisi yan yana geldiği için ne olacak? Bu alttaki iki tanesi kendi üzerinde kalacak ve hibritleşmeye katılmayacak. Burası biraz karışık. Hani tahmin edebiliyorum. Ama artık ne yapacağız? Birazcık dikkat etmemiz gerekiyor buraya. Bir hemen tekrar alalım isterseniz son kısmı. Karbon atomlarının ikişer tane p orbitali hibrite katılmamıştır. Bakın şuradaki bir hibritle buradaki bir hibrit ne olacak? Karbonun üstünde kalacak ve şuradakiler de p orbitalini oluşturacak. Bu yüzden hibrite katılmamıştır. Doğru bir öncül. Diyerekten geçelim mi diğer soruya? Umarım aktarabilmişimdir. Orada biraz sıkıntılı kaldı ama. CH4 bileşiğinin merkez atomunun hibritleşme türü ve molekül geometrisi hangisidir? Şimdi AX4 olduğunu biliyoruz artık, bunu açmıyorum. Çünkü şöyle yapısı olacak. sp küp hibriti bu olabilir. Sp zaten değil. Sp kare de değil. Demek ki bu, bu ve bu olabilir şıklardan. Düzlem üçgen değil. Üçgen piramit de değil. Ama düzgün dört yüzlü buradaki AX4'e ait olacak. Düzlem üçgen ve üçgen piramit arasındaki farka bakalım isterseniz. Bir de onun resmini getireyim. Hemen şöyle birazcık kontrol edelim. Bakın AX olduğu sırada etin gibi veya asetilen gibi ne oluyor? Bakın aradaki açı 180 derece oluyor. sp hibriti oluyor ve AX formatında oluyor. Güzel. Ve doğrusal olarak isimlendiriliyor. Üçgen düzlemsel veya ne olacak? Düzlem üçgen. Buradaki iki kısımda AX3 şeklinde incelenir ve formaldehit eten örneklerinde olduğu gibi ne olacak? Şöyle 120'lik açıyla böyle bir görüntüleri olacak. Düzgün dört yüzlü bizim aradığımız sp küp hibriti yapacak. AX4 metana örnek olabilir. Üçgen piramit şuradaki olduğu gibi, bu da en önemli örnekler. Amonyum florür veya amonyak. Amonyum florür. Doğru isimlendirdim herhalde. Bağ açıları önemli bunların. 107,3 biri, 104,5 biri, biri de 109,5. Bunları ben de ezbere bilmiyorum ama sınavdan önce bunlara mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Böyle şurayı silelim.
Tamam. Demiyorum. Sildim. O zaman devam edelim. Düz zincirli C4HN molekülündeki karbon atomlarından ikisi sp, ikisi de sp3 hibriti yapmaktadır. Buna göre hangisi doğrudur? El mahkum açacağız. Karbon. Ben bu ikisine sp3 hibriti yaptıracağım mecburen. Bunların da sp hibriti yapabilmesi için tek doğrultuları olması lazım. Şu şekilde. O zaman ne oluyor bakın? Arada bir ikili bağ olmuş oluyor. Peki buradaki hidrojen sayısı nasıl bulunur? Şuraya bir hidrojen 1, 3 buraya geldi. Bunlar arasına hidrojen giremez, dikkat edin. Şuraya da üçer hidrojen girecek ve N eşittir 6 doğru bir öncül olacak. Moleküldeki tüm bağlar polardır. Hatalı. Neden? Çünkü karbonlar arasındaki bağ apolar bir bağdır. Molekül 8 sigma bir tane pi bağı içermektedir. Kontrol edelim. 6 tane burada ne var? Şunlara ait sigma bağı var. Şöyle artı 1, 2 ve 3 tane de burada sigma bağı var. Eşittir 9 tane sigma var. Buradaki 3 bağın sadece bir tanesi sigma iken diğer ikisi pi bağıdır. Bu yüzden 2 pi 9 sigma içermesi gerekiyordu. Cevabımız Adana seçeneğinde geliyor. Elektron orbital ilerlemesi soru buna benziyor. Evet. Yani bir hibrit arıyorum ben burada. Değil mi? Demiş ki hangisi doğrudur? Bakın 1s, 2s, 2px, 2py ve 2pz orbitaller bunlar. Ardından ne olmuş? Buradaki elektron bakın üst kısma çıkmış ve bura tekli kalırken 2pz orbitalinde de kalmış bir tane elektron. O zaman ne olacak? Doğrudur diye sorduğu için şıklara bakmamız gerekecek. Bağ yapımına 2s ve 2p orbitalleri katılmıştır. Evet, nereden anladım? Çünkü elektron ilerlemesi 2s orbitalinden 2p orbitallerine doğru oldu. Ve burada bir bağ oluştu diyeceğiz. Atom sp kare hibriti yapmıştır demiş. Bakalım. S, P, P, P ve bir tane de P burada kalacak. Yani şuradaki S, P ve P'ye katılacak sp kare hibriti gerçekleşmiş olacak. Bu da doğru. Bağ oluşumu sırasında atom önce uyarılmış, sonra hibritleşmiştir. Bu da doğru olacak. Bakın elektronun yukarıya çıkabilmesi için ilk uyarılması gerekir. Cevap Edirne seçeneğinde gelir.
Hidrojen, siyanür ve karbondioksit molekülleri ile ilgili hangisi doğrudur? Moleküldeki pi bağı sayısı eşittir. Çizelim. Hidrojen, siyanür ve ortaklanmamış elektronunu unutmuyoruz. Bir de karbondioksit için çizelim. Çizdik. Pi bağı sayısı burada 2 tane pi bağı var. Burada da 2 tane pi bağı var. Doğru. Merkez atomun hibrit türü aynıdır. Biri sp hibriti, diğeri de sp hibriti. Doğru. Ortaklanmamış elektron sayıları eşittir. Ortaklanmamış elektron sayıları eşit değildir. Bununki diğerinden 3 fazladır. Denizli seçeneğinde geliyor. Molekülde soldan sağa sırasıyla karbon atomlarının hibritlerini sormuş bize. 3 tane bağlıysa sp küp diyoruz. Sp kare, ardından doğrultuya baktım ve elendik şurada, dikkat edin. Bunu açalım, görelim. Şuraya hidrojen, buraya hidrojen. Şurada diğer karbonla bağlı. O zaman bu sp kare, bu küp, pardon. Bu sp kare, şurası da sp küp olacak. Bursa seçeneğinde gelecek. Bakın şurası beni ilkinde karıştırdı. Sonradan fark ettim. Şu şekilde hidrojenler bağlanacak ve şuradan şuradan karbona bağlanacağı için burası da sp küp hibriti olacaktır. Bu yüzden cevap Bursa seçeneği. Burada hani havada kalan sorular olabilir ama bu benimle alakalı bir durum değil. Organik kimyaya girerek size anlatmayı isterdim. Ama hem video uzar hem de organik kimya müfredattan kaldırıldığı için ayrıyeten bu bilgilere ihtiyacımız yok. Büyük ihtimal eğer seneye de kitabın çözümünü yapıyor olursam bunları, hani bu videoları tekrar çekerim ve orada detaylıca çözmüş oluruz. Şimdilik bu bilgiler bize yeterli olacaktır. Umarım sizin için faydalı olur. Farklı videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı eksik etmeyin.